Gökhan Bingöl, seninle sahalarda görüşeceğiz. Bize meydan okuyormuşsun. Benim ismimi vermemişsin korkudan ama olabilir.
Bu iş burada bitmeyecek. Burada kalmayacak. Senin Allah belanı versin.
Evet. Gökçü Mehmet'le Beyaz'la birlikte seni dümdüz edeceğiz. Mutlu Mirocu TV'yi izlemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Mutlu Mirocu kanalında kim var arkadaşlar? Maho Bey, Veysel Bey ve Mutlu'nun kuşları. Mutlu Bey yavru kovalıyor.
Mutlu'nun ana Mutlu kuş kuşları da varmış da Mutlu'nun.
Tabii. Muti kuş uçuruyor.
E, Reis hep şekeri çıkarttı bu.
Abi ikisi deminki uçurduğum şekerinin kardeşi şu.
İki tane. Ha.
İki tane ha. İki tane verdim ona.
Mutlu o kümesi nasıl sildi?
Bir tane de bende var.
Sırar. Mutlu şu köpek kulübesine bile girer.
Senin bu yavru boz iyi. Çabuk nefeslendi Mutlu.
Aa, o ortak çalışma.
Geldiğinde uç uçamıyordu. Bak 3 günde hayvan nefeslendi.
Günde nefeslenir.
Aferin. Ha.
Dördüncü gün takla atar.
Beşinci gün seferde
Bunlara bir tane öncü lazımdı.
Dayı kim diyordu uçan kuş mu var diye?
ben
ben de.
Veysel
Dayıcım.
Veysel adamın kuşu uçuyor.
Ben
Aa çöküyor bile Veysel.
Al.
Aa bir tanesi takla bile atıyor.
6 ay piyasada olmamış olabilirim.
Açay.
6 ay. Ama
Veysel bak sıçrıyor da. Atıl kurt. Geldi.
Atıl kurt diyorsun zaten hiç katıl kurt demiyorum.
Aa geldi işte. Aa geldi. Şşt, Oy.
Evet sevgili dostlar.
İyidir hacım.
Yavruların antrenmanlarını veriyoruz.
Atıl kurt.
Hadi bilin bakayım ilk önce hangisi inecek.
He?
Bu şu kahverengilerin siyahı mı lan?
Siktir et.
Ha?
He.
Güzelmiş.
Kahverengiler derken şeyin oradaki mi?
Ama çok tehlikeli görünüyor.
Ha.
Ne?
Boran abinin oradaki.
La bir git nasıl saldırıyor? Şeref.
<laughs> Tamam tehlikeli görünüyor.
Boyuna göz, boyuna, boyuna bakmadan saldırıyor.
Yok canım. Geri yer mi bu?
Kaç bin dolara almış.
Kapı. Ben böyle eğitiyorum reis. Benim tarzım bu. Git buradan uzaklaş. Allah Allah her yi
Bile onlardan free takılıyor. Sanki ayrı dünyanın.
her yiğidin bir kuş uçuruş tarzı vardır.
Of.
Veysel de sanayide tak tak çekiş vurarak uçuruyor.
Öyle mi lan mesela?
O uçurmuyor. Onun kuşları kendi kendi kendine uçuyor.
Gökhan araya bak. Şu Yavrular tek alın dur benimkini de atayım nefeslensin.
Yavrularını da bizim kuşların peşine takıyor.
Vallahi billahi bizim kuşlarla nefeslendiriyor.
Uyanık adam.
Sonra bak geçen ne uçuruyordum ben burada?
Bu ne biliyor musun? Risk almıyor adam. 5-10 tane salmıyor. Bir tane salıyor aralarına kaynattırıyor. Giden bizden gitsin atmaca gelirse.
Yani yani.
Geçen burada Gökhan abinin şekeri uçuruyorum. Dur diyor kuşları salayım diyor. 100 tane kuşu salıyor. Elinden kamera veriyor parla veriyor parla.
Şuraya iniyor.
Ha. Ondan sonra Gökhan'ın kuşu indirdim.
Beyaz öyle indirdi ya. Şeyi kötü.
Arkadaşlar yavrular bayağı nefeslenmiş. Gidişat iyi görünüyor.
Oğlum biraz daha uçtular lan biraz daha uçsunlar bunlar ne iş?
Abi dayı daha ne daha bir haftadır uçuruyorum yeter da. Sen fantomcu 5 senedir uçuruyor. 2 dakika sonra aşağı alıyor kuşu.
Ya fantomlar kıymetli.
<laughs> Fantomlar kıymetli.
Ben şimdi Bülent'in hatası ne biliyor musun abi? Bülent uçan yavruyla uçmayan yavruyu aynı anda salıyor. Tamam mı? 15 tane kuş kaldırıyor. Aralarından iki tanesi nefessiz zıp diye iniyor. Hepsi öbürleri de kuşlar diyor ki niye yavru iniyor lan? Nefessiz yavru atmışsın ondan sonra yavrular indiriyor. Sonra diyor kuşlar uçmuyor yavrular.
He. Fantomcu öğrenene kadar kuşlar emekli olacak bu işte. Evet reis havadaki yavruları bir analiz et bakayım. Kim ne yapıyor ne ediyor.
Abi şu an her şey için erken daha var. Şekeri biraz yakında sıka düşer bu kuş. Bak görüyor musun? Devamlı atıyor.
Evet ilk inen.
Onun haricinde daha var. Ha bu kadar normal ya mutlu.
Evet.
Şimdi bunları kapatmayacaksın. Bu kuşları öğlen bir daha salacaksın. Akşam bir
Evet.
Kuşları
daha salacaksın.
Akşama,
şimdi takip et. Bak nereye gidiyorlar. Bak takip et.
3-4 kere salacağım bunları.
akşama kadar böyle kalacak.
Yok abi yok.
Bak kuşları takip et.
Salmasını diyorum. Boyuna kaldıracak.
Bak reis bak. Gördün mü? Bak hepsi çıkıp hedefe yerine. Fantomcu da diyor ki benim kuşlar hedefe gitmiyor.
Gitmiyor. Kuş terbiye yemle alıyor. Bazı hayvan yemle alıyor.
Şuna bak ben bir haftada eğittim kuşları. Adam 5 senedir aynı şeyi söylüyor. Benim kuşlar hedefe gitmiyor. Hedefte durmuyor.
O zaman kapının, kapıdan içeri giriyor.
<laughs> İçeride yemliyor çünkü. Akşam aynısını söyledik. Dışarıda yemle. Gitti gene yemi içeri attı. Veysel ne diyorsun bu konu hakkında?
Ben dama atıyorum yemeği.
Dama atıyorsun değil mi?
Ha. Hedefim de yok.
<laughs> Oğlum senin orada komple hedef başlı başına. O tabelanın altından bir tane giren vardı. O neydi öyle ya?
Neyse zaten sen orası sana iyi. Orada gürültü kuş oraya geliyorsa bile büyük başarı.
O sese, o gürültüye.
Ha, o gürültüye, o telaşa.
Ne kuşlar uçurduk Maho dayı.
Yok yok bir şey demiyorum ya.
Bir şey demeyeyim ya. Büyük başarıdır dedim. Bir şey demedim.
Oo.
Yani çünkü oradaki gürültü bu lojman yapılırken var ya bende 3-5 tane sefer kuş vardı.
Veysel.
Ulan hayvanlar var ya yönünü değiştirdiler.
Takır tukur çekiç sesleri kalın.
O vinçler geliyor arkadaş o bir şey kaldırıyor, biri kırıyor, biri bağırıyor. Böyle Kadir'de bir çocuk vardı ona verdim.
Hmm. O uçursun diye.
Hiç
Şunları içeri sok da bir boz var onu bir atayım ya.
inan bakayım.
Reis gel bir çay işte.
Oğlum bak evladım uçurma. Gittin lan. Ya amca sıktaymış. Ya amcanı sikeyim sıkta değil.
<laughs> Dayı.
Yani, küfür olmaz. Hayır ne diyeyim yani. Amcanı öpeyim.
Neyse ben orayı biplerim.
Tamam amcanı öpeyim.
Ben orayı biplerim.
Ah, tamam lan amcanı öpeyim dedim. Neresinden?
Tamam dayı bir şey.
Her, her yerinde. <laughs> Şey diyor ya.
Nere?
Adamın adı neydi?
Ya bu bu pezevengin içi fesat var ya.
Ertem, Ertem, Ertem Şener var ya. Her yerinden öpeyim diyor.
Gökhan abi su gelmiyor.
Ne?
Suyu.
Basınçtan su gelmiyor.
E ne yapacağız? De.
Ne bakın.
Biraz kapağı açman lazım. Tek elle yapamadım. Havayı alsın. Hı, tamam.
Lan bir tane kuş yakaladım. O zaman. Kuş uçurdum uçurdum bir şey yapmıyor. Uçurdum uçurdum bir şey yapmıyor. Çocuk aradı dedi ki amca dedi, kuş yaptım var gel bir erkek var.
Termos getirecektim unuttum ya.
Tamam da idare ediyor ya abi.
Kuşu bıraktım. Başladı beslemeye kuş.
Dur senin kuşları ben bir bozlatacağım.
Kuş dedi ya amca dedi parayı bana vermişsin diye.
Abi benim kuşları tekrar bir daha mı kaldıracağım?
Bir kalabalık kuş veriyor.
Hmm, dur.
Tamam çayını iç de öyle kaldır. Dinlensinler biraz şimdi indiler.
Yok şimdi. Ya ne dinleyecek?
Kuş geldi bir sefer hep başladı.
Ne mi?
Neyse bir tekel versene.
Neyi vereyim?
Tekel.
Oğlum biz milletten alıyoruz sen bizden mi alıyorsun?
<laughs> Hayır tekel diyorum.
Tek el ne oğlum?
Zaten ne ya?
Al.
Tekel.
Ne istiyorsun oğlum? Derdin ne? Sigara mı istiyorsun?
Oğlum videodayız sigara deme gençlere kötü örnek oluyor. Ben tekel diyorum. Ku- Gençler tekeli anlamıyor.
Vay amına koyayım. Adama kuşçuluğa alıştırın kötü örnek değil.
Dayıcım kuşçuluk var ya yemin ediyorum bu devirde.
Yarak kafalı viskilerle video atıyor. Reklam olmuyor.
Oğlum videodayız videodayız.
Ya bırak bu işleri al.
Oğlum millet bak kuşçuluk var ya dayı bence şu an çok iyi bir şey.
Kuşçuluk kadar orospuluk bir meslek yok.
Sen gel bizim oraya da. Sen kuşçuların ne gözle gördüğünü söyleyeyim.
Dayı orası
Sen gel bizim doğuya götürek de seni.
Ya dayıcım baksana bize
Ne oldu? Hangi kuş attı bunların içinde?
Hiçbir şey önemli.
ne bileyim. Ya kuşlarım var ya dama atarsa vallahi takkalı şekeriye çökerim. Kuşların dinlenmeden bir daha kaldırıyoruz arkadaşlar.
Neyse.
Yavrucuğum şekersiz içeceğim herhalde.
İçsin ya ne olacak ya? Koca adam.
Şekersiz daha iyi lan.
Koca adam ya.
Maho dayı kaçak çayı şekersiz içebiliyorum.
Ha kaçak. Al Allah.
Üzülme.
Yemin ederim bunu içemiyorum.
Veysel bu da kaçak üzülme.
Lan neyse. Bu sene eskiden tepeliler yoktu Vanlarda.
Vardı.
Çak, şey İran'dan mı geçirme?
Yo vardı. Ben kendim bildim bileli vardı.
Var mıydı?
Vardı.
Veysel'in <laughs> şimdi yaşı daha 20 olduğu için <laughs> dayı senin dediğin bir 30 sene öncesi.
Yok canım evde.
Lan Bülük benim dedemin kuşları vardı.
<laughs> Oğlum
Oğlum bunlar sadece Van besliyor. Bunlar yöresel kuşlar. Başka kuş beslemiyor.
dayıcım bu kırma vanlı ya. <laughs> Bunu kırmışlar. Bu orijinal değil baksana. Hiç kara değil bu çocuk.
Ha.
Pasparlak bir çocuk.
Bu şey var ya neydi? Emin var ya. Emin kuşlar hepsi işte Vanlı.
Ne oldu?
Ya işte bu oyun kuşlarını hep bizim kuşlara vura vura.
Gökhan abi dama mı attı?
İran yakın ya.
Hı.
İran'la şey Vanlar aynı yani. Oyun, oyun stili.
Onlarda sivri tepe var ama.
Oyun, oyun stilleri aynı.
Ha. Aynı.
Ben o İranlı da var benim. Aynı o şeyler gibi oynuyor.
Bizimkiler gidiyor İran'a vuruyor mala geliyor.
Herhalde.
Arkadaşlar.
Sabah yapıyorlar.
Herhalde Bozkirli'min bir tanesi dama attı.
Ondan
Ya o şey ya ilk alıştığında bir atlıydı ya.
Bu neyse bu size bir şey olsun.
Camı kıracağım bak camı kıracağım.
Bu size bir ders olsun. Kuşları dinlenmeden kaldırınca böyle oluyor arkadaşlar.
Ne dinlenmesi ne uçtular yine dinlenecek ya.
Bak görüyor musun? Suçu da şimdi kuşlara atıyor. Yavru bunlar yavru yavru.
Yavru ne alakası var abi? Bizimkiler eke mi?
Yavru, yavru, yavru daha çok kanat açar.
Kuşumun oyunu bozdu neyse. Şu uçanı bana ver artık yapacak bir şey yok.
Benim kuşlarla uçtuysa benimdir.
Uçan senin.
Kimin kümese girerse onundur.
Yakala seni.
Benim kapıyı açın.
Mutlu koca koca gidilir.
Dayı o kızgın bir erkek. Gökhan abinin kümeste de bol dişi var.
Kuşları bir rayına sokamadım ya.
Neyse 15-20 güne sokarsın ya. Sen, sen seviyorsun.
Bire hep sökülür de.
Uçurmayı da seviyorsun.
Evet. Uçurmaya bayılıyor.
Şekeri nasıl kızmış lan? Yok mu dişi hiç içlerinde? Gerçi kızan dişi yok değil mi? Hepsi yavru.
Abicim. Dişisi çatıda şu anda.
Öyle mi? Bunların eşleşmesi lazım abi.
Eşleşiyor zaten.
Öyle mi?
İş, işi pişirmişler. Bak şey.
Baksana hayvan nasıl ötüyor.
Şu bozkirli görüyor musun yerdeki? Bak ona şu şekeri
Ya normalde deminki bozu tek atmam lazımdı. O kuşun uçması gerekiyor. Seninkiler dışarıda diye indi. Yoksa uçardı o kuş biraz daha.
iki bozkirlinin ikisi de dişi. Bak şu şekeri birini götürüyor. Takkalı da birini götürüyor.
Sen öyle sap sap sap.
Ha o bozkirli de mi dişi?
Evet.
Ha. Karı koca olmuşlar yani.
Ama şekeri çapkın senin bozu göze kestirdi.
Ona,
Boz erkek.
<laughs>
ona da dayayabilir.
Yok erkek erkek.
Onun için fark etmiyor abi. <laughs> Erkek dişi göze kestirmiş.
Şuraya hayvanın üstüne çıkacak ya.
Oğlum sen bu kuşların yavru olduğuna emin misin?
İşte yavruydular dayı.
Yavrudular diyor ya.
Abi bunlar ne biliyor musun? Bunlar geçen sene bak yazın başında aldığım yavrular.
Ekeleşmişler. Ha, ekeleşmiş.
Normalde bu kuşlar uçmaya geç kaldı biliyor musun? Bu inşaattan dolayı.
Evet,
Ben şimdi bunları aldım. Uçuracak yer yok diye tuttum öyle anladın mı?
Hayvanlar. Hı.
Hayvanlar ekeleşti artık.
Yok yani şey yavru değil. Yavru dedi de beyefendi.
Ya iki yaşındalar işte Maho dayı
Yok yavru değil.
Dayı benimkiler yavru.
anlar.
Gelsin.
Ah, hayır. Benimkiler yavru. Şekerler eke.
Şekerler ekeleşti. Ama yine de oynarlar. Biraz uçsunlar.
Kuşlar.
Salmanın önü açık ya bak oraya gidiyorlar.
Boz oraya gidiyor.
Şuna bir sopa at da insin reis oraya alışmasın ya.
Ben atamıyorum valla. Ben cammamı indirim bir de Gö- Gökhan abi cam falan alırız.
Yok kontrol olsa sıkıntı yok.
Adam evde yok mu?
Yok. Al, Ankara.
Biri kırmış gitmiş deriz.
Ya kim kıracak sizin yakınızda sizsiniz.
Ne diyeyim dayı Gökhan abi mi kırdı diyeyim.
Aha gitti cam. Az bir şey yem atsa iner o.
Taş yok mu taş?
Taş yerine buğday atsanız.
Olmaz Mutlu taş atma oğlum adam seviyor seni.
Taş atmıyor mermer atıyor.
Oğlum çatıya çık.
Yok dayı ya ne çıkacağım.
Oğlum buna da kalkmıyorsa ne yapayım ben ona abi?
Gökhan çatısına çık.
Reis ya kuşumun huyunu bozdun ya git buradan.
Lan ne oyunu bozacağım başlayacağım kuşunu bundan sonra kendin uçur lan. İyi ki bir kuşun tamı attı ha.
Ben niye kaldırdın reis dinlenmemiş kuşu?
Allah Allah. Lan ne dinlenmesi ne uçtu ki dinlensin hayvan ya. Adamı hasta etme ya.
O daha yavru. O daha yavru.
Lan ne yavrusu bir aydır uçuruyorsun sen bunu.
Niye ben bir aydır uçuyorum? Nasıl bir aydır uçuruyorum daha?
Ne zaman getirdin sen bu kuşları?
Ya kuşları getirelim ben üç ay oluyor da daha ne zamandır uçuruyorum? Bir haftadır uçuyor.
Oğlum kaç dakika uçtu bu kuşlar? Açıp video izlettirme bana. 3 dakika 4 dakika.
Tamam.
3-4 dakikada kuş yorulur mu?
Yorulur. Şekerlerini uçurur.
Yok abi ya.
Bak şekerlerini uçururum. Ağzını açarsa 3 dakikada.
Şimdi mi?
Evet.
Şekerler ekeleşmiş. Bu daha genç.
Oho. Bahane de bitmiyor ya. Böyle olmaz.
Tamam uçur lan. Uçur lan kuşları.
Bö- Böyle bir yere varamayız.
Ağzını açacak şimdi bakalım. Ver onu bana da ver ver.
Bahane de bitmiyor.
Şu elden çık- kaldır onu elden kaldır.
Al bayrağı da götür de bayrak salla orada.
Bak onunla mı kaldıracağım bunu?
O gitmez lan. Kalır al biraz.
Kızım.
Adam bir gelecek burada
Bak. Hı.
Oğlum bu bozun çift tepenin burada ne işi var lan?
Seninki mesleğiydi.
E, içerideydi bu kuş. Senin oraya gitmiş o zaman bu araya.
Kaçırmışsın.
Hayır o oraya bir yere girmiş.
Ben yakaladım ya.
Demek ki ben bunları sokarken.
Hmm, olabilir.
Çünkü dışarıda kuş yoktu.
Evet sevgili dostlar, videomuz bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Reisin bozuna da çöktük artık yapacak bir şey yok. Bu da benim oldu.
Ha?
Evet yeni bozumuz.
Ya oğlum ya.
Maşallah yakışıklıymış da. Ama yok ben bunu istemiyorum. Bu fantoma benziyor.
Mutlu. Şunları sok da onu bir atayım ya. Onun uçması lazım.
Reis bu niye fantoma benziyor?
Ne? Babası ta vaktinde Bülent'ten bir pasta almıştım ya.
Ha.
Babası o.
Neyse vazgeçtim istemiyorum.
İstemiyor. 15 gün sonra ister. Hiç istemem Mutlu. Bir nefes ver. Bunları, bunları bir sokalım.
Vazgeçtim.
Yalan dolan muhabbet yanında bir şey yok.
Lan şekeri burada da atıyor ha.
Bunlar yalan yalan.
Oğlum sen şekerleri değiştirmedin değil mi Mutlu?
Hayır.
Benimki niye takla atmıyor bu takla atıyor?
<laughs>
Ha? Vallahi ben şüphelenmiyor değilim ha. Nereye gitti Mahmut abi?
Kaçtı. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere.